Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Serimizin seksen birinci videosuna geldik. yüz videodan oluşan bir seri. Her videoda üç farklı cümleyi çalışıyoruz. Farklı zorluk seviyelerine uygun farklı konularda cümleler yazdım. Toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Çeviri çalışıyoruz. Türkçeden Fransızcaya, Türkçeden İngilizceye tercüme yapıyoruz. Cümlelerin Fransızcaları, İngilizceleri birbirine ne kadar benziyor, yapısal olarak nasıl benzerlikleri var, nasıl farkları var onlara bakıyoruz. Kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri öğreniyoruz ve dil bilgisi çalışıyoruz. Farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz, tekrarlar yapıyoruz. Ek bilgiler yazıyorum. Daha önce çalıştığımız ilgili konuların kartlarına ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler. Videomuza başlarken abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazarak fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka takipçilerle, öğrencilerle paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Son olarak izlediğiniz, beğendiğiniz videoları Fransızca, İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da çalışıp faydalansınlar. Hadi başlayalım, bakalım nasıl cümleler var. İlk cümlemiz şöyle. Nükleer enerjinin avantajları ve sakıncaları nelerdir? Bir soru cümlesi. Nükleer enerji konusu Y D S'de kullanılıyor. Karşınıza çıkabilir. Şöyle bir yıldız atalım. Fransızca Y D S üzerine çalışmalar yaptık. Y D S'ye katılacak adayların çalışıp faydalanması güzel olur. Y D S'ye katılmayacaksanız bile izleyip çalışabilirsiniz. Fransızcanızı ilerletecek çok güzel konular, içerikler var. Şimdi cümlenin Fransızcasına bir bakalım. Quels sont les avantages et les inconvénients de l'énergie nucléaire? İngilizcesi şöyle. What are the advantages and disadvantages of nuclear energy? Şimdi şuradaki quel bir soru sıfatı.
Soru sıfatı çünkü isme göre akorlayıp değiştirmemiz gerekiyor. Neler kısmını alabiliriz. Ne, neler gibi. What'la birleştirelim. Sonrasında olmak fiilinin çekilmiş hali var bakın. Nelerdir derken şuradaki dir'i verir. Şöyle alalım. İngilizce'deki to be'nin çekilmiş hali. Sonrasında les avantages var. Yani avantajları, the advantages şöyle alalım ve birbirine bağlayalım. Sonra ne geliyor? Ve bağlacı. Fransızca'da, Türkçe'de, İngilizce'de en çok kullanılan bağlaç ve bağlacı. Daha sonra neler var bakalım şurada. Dezavantajları kısmı var değil mi? Sakıncaları kısmı. İngilizcesi de burada, hemen birbirine bağlayalım. Sonra şurada bir of var. Bu nedir acaba? Şuradaki of enerjinin kısmını veriyor. Bakın ninnin. Fransızcadaki de ile birbirine bağlayabiliriz. Fransızca'da de edatı dendan karşılığını veriyor ama tamlama yapıyorsak nin, nın karşılığını veriyor. Ne kaldı? Nükleer enerji sözcüğü kaldı. Hemen şöyle alalım. L'énergie nucléaire, nükleer enerji, nükleer enerjiyi şöyle birbirine bağlayalım. Bir okuyalım, atladığımız bir öğe var mı? Nükleer enerjinin avantajları ve sakıncaları nelerdir? Quels sont les avantages et les inconvénients de l'énergie nucléaire? What are the advantages and disadvantages of nuclear energy? Videomuzun ikinci cümlesine başlarken şuraya bir yıldız atalım. Quel soru sıfatı Türkçe'ye hangi, kaç karşılıklarını veriyor. Ne karşılığını da verebilir, cümleye bağlı. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Bakalım ikinci cümle nasıl? Bu orman kampçılar için en tehlikeli yer. Cette forêt est l'endroit le plus dangereux pour les campeurs. This forest is the most dangerous place for campers. Bakalım neler var. Önce şurada bir işaret sıfatı var. Cette. Bu karşılığını verdi. İngilizcesi this. Şöyle birbirine bağlayalım. Sonrasında işaret sıfatının yanında isim olması lazım. Forêt, orman demek, orman. Forêt, forest, bakın birazcık benziyor.
Birbirine bağladık. Olmak fiilinin présent çekimi var. Yer, dir gibi düşünelim. Dirdir karşılığı diye. Şurada İngilizce'deki is ile bağlayabiliriz. To be fiili am, is, are. L'endroit var. Yer demek, yer. The most dangerous place. Place ile birbirine bağlayalım. Sonra süperlatifi bulmamız lazım. Le plus en karşılığını verdi. The most'la birbirine bağlasak olur. Sonra bir tane sıfat var. Hemen onu bulmamız lazım. Şurada bakın. Dangereux, dangerous. Tehlikeli demek. En kısmı süperlatif. Yani karşılaştırma cümlelerinde en üst seviyeyi gösteriyor. Sonra bakalım başka neler var işimize yarayacak. Şurada pour edatı var. İçin demek. For'la birbirine bağlayabiliriz. Sonra bir tane isim kaldı. Cümlenin bütün öğelerini bulduk. Les campeurs, kampçılar. Türkçe karşılığı campers. İngilizcesi şöyle birbirine bağlayalım. Bir okuyalım nasıl oldu. Bu orman kampçılar için en tehlikeli yerdir. Cette forêt est l'endroit le plus dangereux pour les campeurs. This forest is the most dangerous place for campers. Hadi buraya da les superlatifs konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Fransızcadaki en ifadesi. Videonun kartı burada. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Bakalım üçüncü cümlemiz nasıl? Her ay büyük anneme papatyalar ve güller götürürüm. Kim? Ben. Şurada ben gizli öznesi var. J'apporte des marguerites et des roses à ma grand-mère chaque mois. I bring daisies and roses to my grandmother every month. Şimdi je şahıs zamiri ben demek. I İngilizcesi. Şurada gizli özne var demiştik. Zaten fiilin çekiminden de bulabiliriz. Götürürüm. Kim? Ben götürürüm. Birbirine bağladık. Şurada apporter fiili var. Götürmek, sunmak demek. Bring ile to bring fiilinin çekilmiş hali var. Eşleştirebiliriz. Sonra ne var? Şurada des marguerites var. Yani papatyalar, daisies. Birbirine bağlamamız kolay oldu. Yine arada bakın en çok kullanılan bağlaç var. Ve bağlacı. İngilizcesi and. Birbirine bağladık. Ne kaldı? Şurada güller var. Hemen onu işaretleyelim. Des roses.
Güller, roses. Şöyle birbirine bağladık. Apporter quelque chose à quelqu'un. Birine bir şey götürmek. Hemen şurada A edatı var. Şunu bir alalım. Tam karşılığı nedir? Büyük anne M kısmı bakın şurada. To'yla birbirine bağlayabiliriz. Ma mülkiyet sıfatı var. Farklı bir renkte gidelim karışmasın. Şurada. Ma mülkiyet sıfatı benim büyük annem. Şöyle bağlayalım. İngilizce'deki my ile eşleştirebiliriz. Sonra ne geliyor? İsim geliyor. Mülkiyet sıfatı olduğuna göre yanında isim olması lazım. La grand-mère, büyük anne demek. Hemen burada grandmother İngilizcesi. Şöyle farklı bir renkle birleştirelim. Chaque mois, her ay, every month, her ay. Bu nedir? Bu bir sıklık zarfı. Every month, her ay, chaque mois. Şöyle birbirine bağlayalım. Every'den sonra, chaque'dan sonra isim çoğul olmaz. Zaten her çoğu gösteriyor. Yani çoğul olduğunu gösteriyor. Hadi bir okuyalım. Ben her ay büyükanneme papatyalar ve güller götürürüm. J'apporte des marguerites et des roses à ma grand-mère chaque mois. Chaque mois'ı başa alsak olur muydu? Olurdu. I bring daisies and roses to my grandmother every month. Aynı mantık, every month başa alsak, I bring daisies diye devam etsek olurdu. Yine farklı farklı cümleler çalıştık ve videomuzun sonuna geldik. The end of the video. La fin de la vidéo. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları serimizin seksen birinci videosunun sonuna geldik. Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri kanalımızın ismi. En başta söylemiştim. Abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ve videonun linkini Fransızca, İngilizce çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.